Evet arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz baba?
Bugün PKX'de yeni güncelleme gelmiş.
PKXD'ye.
Neymiş bu güncellemenin ismi?
Bilmiyorum.
Yeniliklere baksaydık.
Şuradan bakalım ya. Yenilikler nerede? Bacım ver telefonunu, bir şey yapacağım. Ya. Bak şimdi. Bak çıkart.
Onlar çıkartmalarım. Girdin mi?
Bak.
Sanki girdim.
Şu ne? Bu ne?
Denizde.
Ya. Size altın avcı yapması lazımdı.
Öyle mi?
Hı.
Flint oynuyor muyuz? Monster Lab oynuyor muyuz?
Ay. Dur. Müziği kapatayım.
Kapat.
Kapalı. Hadi gidelim. Bu arada yeni karakterim nasıl?
Kıyafetlerimiz birbirine çok benziyor.
Evet.
Benim tişörtüm biraz farklıymış. Aa,
Biraz benziyor.
Flint'in haritası değişmiş.
Evet. Şimdi başka kitaplar oldu yanımda.
Öyle mi?
Evet.
Kitap mı?
Evet. Başka kitaplar.
Ya.
Şunlar kitap.
Kitap mı?
Evet. Neyse. Ya ne ara buldun baba?
Neymiş bu ya?
Bilmiyorum isimlerini.
Kaset gibi değil mi?
İsimlerini bilmiyorum.
Kaset gibi bu.
Ay yanından geçtim baba.
Evet.
Gördün mü?
Gideyim de bırakayım.
Evet.
Kaseti yerine takalım.
Bazı şeylere dikkat et. Ben de bazı şeylere
Ne gibi?
dikkat et. Yine de sen.
Koydum.
Sen misin? Bir daha koydu.
Oo.
Hızlı yetişti.
Yerlerde geziyorum ama bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum nerede geziyorum. Geziyor.
Aa,
Evet evet. İyi yakalandın işte olacak.
neydi be?
Yakalandın işte.
Beni izle, beni izle.
Seni arıyorum. Ege Avcı.
Ben anlıyorum geldiğini.
Bakayım haritadan nerede vardır?
Şu an buralarda. Yakınlarda bir yerde. Ne yapıyorsun Guzivint? <laughs> Güldü.
Cinderella.
Cinderella kimmiş be?
Hadi arasana şeyleri, kasetleri. Ben onlara kaset diyeceğim.
Babacığım dur, beni izle şuradan be.
Ya haritadan kaset nerede var ona bakıyorum işte.
Tamam be.
Sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
İnşallah kazanırız baba, değil mi?
İnşallah. Bak burada bir
Evet gördüm. Şu an yakaladı.
O da gitti.
Evet o da gitti.
İki kişi kaldı. Bak bir de burada var Ege. Bir tane burada, bir tane burada.
Evet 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 evet. Gördüm. Şu an kitap.
Bir tane de buradaymış.
Görüyorum kitaplarını. Nerede? Çok korkuyorum.
Üç kişi. İkiniz de birer tane atın.
Ben var ben buldum ya. Oyun çok şu an ama bu. İşte böyle yakalansın. Orada var. Önce orada var.
Öykü gitti.
<laughs> Şimdi ben.
Bir tek sen kaldın Ege.
Hadi be.
Evet.
Of. O zaman ben çıkıyorum.
<laughs>
Ne o zaman? Ben hepsini nasıl bulayım şimdi?
Gösterdim ya.
Böyle. Aman. Ama ben niye tek kaldım ya? Ama oranın kitapların yerinde olursa vallahi ölürsem onlar kazanacak. Bari ölmeseydim baba, sen onun yanına gitmeseydin bari.
Ben anlıyorum.
Ah!
Kaç kaç kaç.
<laughs> Of ya. Orada. Ben oradaydım.
Hadi bitirelim bu oyunu bari.
<laughs> Ben buradayım şu anda. Beni yakalasın da görelim.
Gelemez ki senin olduğun yere.
Evet. Şimdi şöyle yaparsam gelebilir mi?
Evet.
Geliyor şu anda. Şu an bizi arıyor şu anda. Vallahi kazanamayacağız gibi baba.
E sen kaset aramadın ki.
Ya bulamıyorum işte.
Aa.
Yanlarında canavar var, nasıl alayım? Bu ne? Ne yapıyor bu? Ananı.
Ya. Yeter artık bu canavardan bıktım ya. Kazanamayacağız sanki sen bence ya. Tabii ki kazanamadık. Belanı.
Bir oyun daha yapalım.
Olur. Sana çok var baba. 9 9.
Evet.
Nerede verdin acaba?
Hadi girelim.
Nereye? Ay ay nereye gidiyorum ben acaba?
Gelsene.
Ya güncellemeyi inceleyelim ya.
Gel bir oyun daha yapalım gel.
Gücüsü nasıl?
Çok.
Başladı bile. Ne çabuk başladı be. Ben niye oynamıyorum ya? Beni görmüyorsun değil mi?
Yok görmüyorum. Neredesin?
Ya bakma.
<laughs>
Bu GS yanıyor sende. Ne yapıyor bu sence? Ne yapıyormuş bu? Ben eğlendiriyor sanki. Babacım ölmeyelim değil mi?
Evet.
Bu arada harita değişmiş. Bu arada harita değişmiş baba.
Değişmiş.
Babacım lan sen ne ara buldun?
Hı hı.
Ya bu ya. Biraz da ben bulayım bir tanesini de. Ben niye bulamıyorum ya?
Bulamıyor. Bu.
Yok bulamıyorum. Kitapların yeri gözükmüyor ki. Bulayım kitapların yeri gözükmüyor.
Vallahi buldu.
Ben yaptım.
Ne oldu?
Baba.
Buldun mu?
Bak.
Vay.
Yıldızı takip etmem lazım. <laughs> Gazete. Gazeteden gidiyoruz. Bacım ben oraya gidemeyeceğim gibi canavar var orada.
Gidebilirsin.
Korkuyorum ama.
Biliyordum. Ben iki tane kaldı baba.
Ha, sen bir, bir kaldı.
Koydum. Evet. Yeneceğiz baba. Baba.
Ne oldu?
Karşılaştık.
Ha, korktum.
Seni takip edeceğim.
Korktum ben de.
Sen beni takip et. Ne güzel karşılaştık.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ben bir tanesini bulalım. Sen onları bana ver, tamam mı?
Tamam.
Orada var mı?
Yok.
Şunun içine bakalım. Yok herhalde. Göremiyorum. Yaptım.
Aha, geliyor. Aha.
Abi saklandım. Saklandım dolaba. Sonunda evet.
Ne oldu?
Nasıl oldu ya?
Sen saklanamadın mı?
Evet. Hadi be yürü.
Aa. Aa.
Ben niye saklanamadım?
Burada canavar mı var?
Yes.
Beni izlesene.
Evet var baba. Şimdi bitti. Ben niye eğlendim ya?
Allah.
Bir kişi kitabı buldu sonunda.
İyi bari.
İyi bari bulmuş. Helal.
Evet.
<laughs>
Aman be.
Hayır var baba, canavar var orada. Oralarda bir yerde. Var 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 buralarda. Söylemeye gerek yok ya.
Koyamadım arkadaş öyle.
Yok ya.
İyi be.
Koyamadım. Saniyemiz çok az kaldı. Koy artık şu kitabı ya. Geldim. Sonunda saklandım.
Son anda saklandım.
Çık çık. Geldi. <laughs>
Ay. İndirdim.